Oh, ortalık toz toprak içerisinde hanım oturmuş ellerini yapıyor.
Ne yapacakmışım yani? El için değil ya, kocam için süsleniyorum.
Sen şu süpürgeyi eline al da şöyle sil süpür bakayım ortalığı.
Oo, rica ederim. Ellerimi o pis süpürgenin koçanıyla harap edemem. Edemem.
Aa, aman yarabbi, süpürgenin koçanıyla harap edemezmiş ellerini. Kadın kısmının eline süpürgenin koçanı yakışır. Bizim canımız yok mu hanım?
Yeter, süpürmeyeceğim diyorum sana. Süpürmeyeceğim işte, süpürmeyeceğim. Çatlasan da patlasan da süpürmeyeceğim.
Senin süpürge saçlı karı seni. Oh maşallah, şimdi de oturmuş hüngür hüngür ağlıyor. Hadi oradan al şu süpürgeyi de ortalığı süpür bakayım.
Ne oluyor gene orada?
Aman bıktım karından.
Ha.
Ben de bıktım.
Ben de sizin dırdırınızdan bıktım ama bundan sonra ne sen sinirleneceksin ne de sen ağlayacaksın. Size bir sürprizim var.
Neymiş o bakalım?
Gır gır.
Ah ne güzelmiş.
Ver bakayım bana. Eksik olma evladım, Allah razı olsun.
Gır gır girdi, dırdır bitti. Görüyorsunuz ya, gır gır olan evde dırdır olmaz.
Gırgır olan evde dırdır olmaz.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı mı?
İşte bir gırgır sayesinde nihayet gelin kaynana kavgası da son bulmuş.
Gırgırla süpürmek zevktir.
Her yuvanın sevgilisi gırgır.